Arkadaşlar merhaba. YouTube kanalım Emrah Şimşek'e hepiniz hoş geldiniz. Bu kanalımızda size genel muhasebe, maliyet muhasebesi, şirketler muhasebesi, yönetim muhasebesi, iktisat, işletme, finansal yönetim gibi derslerin konu anlatımlarını bulabileceksiniz.
Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda size Microsoft Word e, dersimizin ikinci kısmını anlatacağım. Hatırlarsanız birinci kısımda e, Word'e giriş yapmıştık. Sağ olsun arkadaşlardan iyi dönütler aldık. Bu yüzden yepyeni videolarla karşınızda olacağız. E, birinci videomuzda giriş sekmesinde pano, yazı tipi, paragraf, stiller, e, düzenleme kısmını anlatmıştık. Yani şu kısım, şu kısımdaki bütün bilgileri anlatmıştık. Bu bölümde ise ekle menüsündeki e, kısımlara değineceğiz. Ekle menüsündeki kısımlara değinmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sizin e, abone olmanız bize bir destektir. E, en azından video çekebilmemiz için bir e, şevk oluşturur. Bu bağlamda e, abone olmanızı ve kanalımızı takip etmenizi istiyorum. Şimdi e, ekle menüsüne bakacak olursak, ekle menüsündeki ilk menümüz, e, daha doğrusu ilk butonumuz, sayfa, şey, ilk bölümümüz sayfalar bölümü. Bu sayfalar bölümünde ilki kapak sayfası. Şimdi kapak sayfası arkadaşlar bizim e, sayfamıza eğer bir kitap oluşturuyorsak kapak eklememizi, kapak sayfası eklememizi sağlar. Yani nasıl arkadaşlar? Şöyle tıkladığımız zaman mesela şurada bir sürü Word'a ait şablonlar var veya internet üzerinde de yine e, Word şablonu, Word şablonu bu kapak sayfasına ait şablonlardan bulabilirsiniz. Yani e, buradaki bütün hazır şablonları kullanabilirsiniz veya bir şablon üzerinden kendinize ait bir şablon da yaratabilirsiniz. Örneğin e, şu alfabeyi alacak olursak arkadaşlar, bakın direkt e, kapak sayfası olarak ilk sayfaya atadı. Yani sayfamızın ilk sayfasına direkt kapak sayfası olarak ekledi arkadaşlar. Burada belge başlığını, işte kitabınızın ön yüzünü e, size kalmış bir şey, artık tasarımını siz yaparsınız veya çeşitli programlar, Photoshop'la falan sayfanızı düzenlersiniz, kendinize bir kapak sayfası oluşturursunuz. Buradaki ikinci butonumuz arkadaşlar boş sayfa. Boş sayfaya tıkladığımız zaman sayfamıza boş sayfa eklemeyi sağlar. Yani imleç neredeyse oraya boş sayfa eklememizi sağlar. Şöyle geri alayım arkadaşlar daha iyi net görebilmeniz için.
Bakın şu an birinci sayfadayız. İmlecimiz şurada. İmlecimiz şurada yanıp sönüyor. Yani biz şu an boş sayfa tıkladığımız zaman Word iki dersini Word iki dersini ee, şu zaten üst başlık olduğu için her sayfada görünecektir. Otomatikman bir sonraki sayfaya boş bir sayfa aktardı. Yani hangi sayfadaysam bir sonraki sayfaya boş sayfa aktarır. Şu kafanızı karıştırmasın, ben buraya üst yazı olarak eklemişim. Microsoft Word ikinci dersi üst yazı olarak eklemişim arkadaşlar. Arkadaşlar sayfa sonuna tıkladığımız zaman hep bir sayfa sonraya aktarır. Yani şuradan da görebilirsiniz. Bakın sayfa üçe üç görünüyor ya. Şuraya tıkladığım zaman bakın dörde dört oldu. Yani hep bir sonraki sayfaya aktarıyor. Hep bir sonraki sayfa e, karşınıza geliyor. Şunları geri alalım. Arkadaşlar tablo. Yani Word üzerinde en fazla kullanacağımız butonlardan bir tanesidir. Bu buton e, sayfamıza tablo eklememizi sağlar. Tablo eklerken şöyle. Yani senin işine ne yarıyorsa artık burada bir çarpı bir, ikiye bir, dörde bir veya aşağı indiğimiz zaman beşe iki, beşe üç, beşe dört. Yani satır ve sütunlarımız artık hangisi senin işine yarıyorsa onu ekleyebilirsin. Bak mesela ben burada ikiye şey, e, ikiye dört gibi bir tablo ekledim. ikiye dört gibi bir tablo ekledim. Ben bu tablonun içerisinde yazılar yazdım. Mesela şuraya YouTube, şuraya Emrah Şimşek yazdım. Yani size kalmış bir şey. Artık işiniz hangisi ise. Ha, bilmemiz gereken şey şu. Arkadaşlar bazen mesela internet sayfalarından tablo, şey Word sayfası bir içerisinde tablolar var. Tabloları eklemekte, değiştirmekte sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Şuraya tablo, mesela tablo ekle dediğimiz zaman şu kısımdan çalışalım. Şu kısımdan çalışalım mesela. üçe üç bir tablo ekledik. Bakın üçe üç bir tablo ekledik. Şimdi bu tablo üzerine değişiklik yaptığımız zaman siz tablo eklediğiniz gibi zaten tasarım ve düzen menüsü iki tane menü geliyor. Bir tasarım ve düzen. Burada değişiklik yapabiliyorsunuz. Yani istediğiniz kısma istediğiniz e, değişiklikleri yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca e, tablo içerisinde de kendinize ait e, tasarımlar yapabilirsiniz. Yani isterseniz buraya e, çiz, şey yazılar eklersiniz, isterseniz resimler eklersiniz. Size kalmış bir şey. Artık işiniz hangi e, tabloyla ilgili bir durumunuz varsa ona göre e, satır ve sütunları seçip tablonuzu ekleyebilirsiniz. Bazen de Excel elektronik tablosu, yani Excel tarafından hazırlanan e, tabloları ekleriz. Mesela arkadaşlar bakın, mesela ben şuraya beş, şuraya, şuraya altı, şuraya e, işte ikisinin toplamı ne olsun? on bir. Şimdi ben bunu her seferinde düzenleyemem ama mesela şuraya tablo deyip Excel elektronik tablosu atarsam arkadaşlar Bakın şuraya Excel'e girip ekran tablosu atarsam ve şunu kapatalım. Şuraya beş, şuraya altı deyip altı deyip şuraya da e, bir formül yazarsam işte topla, e, neyi toplasın? İşte A bir ile A bir ile B biri toplasın. Enter'e bastığım zaman on bir. Bakın arkadaşlar, şimdi çok basit bir şey. Word'ün herhangi bir yerine çift tıkladığım zaman beş artı altı on bir. Bakın ben bunu değiştirdiğim zaman şuna dokuz yaparsam otomatikman toplamda kendine göre değişecektir. İşte bunu buradan yapamazsınız. Buradan yaptığınız zaman mesela buraya dokuz yazarsam burayı da manuel olarak kendim on beş yazmam gerekiyor. İkisi arasındaki tek fark bu. Yani Excel'de oluşturduğumuz tabloda siz bir formülü uygularsınız. O formülü e, artık karışmadan, yani sadece verileri değiştirerek e, formül işinizi görür ama Word'e eklediğiniz tabloda onu yapamazsınız. Bütün verileri tek tek elle değiştirmeniz gerekecektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tablolarla ilgili anlatmak istediğim başka tablo çizmek ve tablo eklemek ekstradan ekleyebilirsiniz. Mesela tablo, bu sayfanın içerisine bir tablo daha ekleyeceksiniz. Şuraya mesela iki iki bir tablo daha ekleyebilirim. iki iki kendi içerisinde, tablonun içerisinde bir tablo daha ekleyebilirim. İşte dediğim gibi bunlar e, çok işinize yarar Word ortamında. Sonra şurada hazır şablonlarımız var. Şu tabloyu komple seçin. Mesela şurada hazır şablonlarımız var. Buradan bir sürü tablo şablonu bulabiliriz arkadaşlar. Daha sonra e, sayfamıza herhangi bir, şunları silelim. Kontrol Z deyip geri alalım arkadaşlar. E, daha sonra şuraya resim eklemek istiyorsak, eğer bilgisayarımıza resim eklemek istiyorsak artık hangi kısımda resim varsa şuradaki e, gezinme yerinden e, dosyamızı bulup içerisindeki resmi aktarabiliriz. Veya herhangi bir resim eklemek istiyorsak gene şuradan istediğimiz resmi ekleyebiliriz. Bakın Word'de e, şöyle bir durum var. Resim eklediğiniz gibi yeni bir menü gelir buraya. Mesela biçim menüsü. Demin ne geldi? Tasarım ve düzen geldi tabloda. Tablo eklediğimiz zaman. İşte bu Word'ün çok güzel bir yönü arkadaşlar. Ee, sizi yönlendiriyor. Yani resim üzerinde değişiklik yapmak istiyorsanız direkt biçim menüsü geliyor. Şuradan mesela çerçeveler ekleyebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Resim kenarları ekleyebilirsiniz. Yani ne istiyorsanız arkadaşlar size kalmış bir şey. İşte renk düzeltmeler yapabilirsiniz. Şöyle e, efekt verebilirsiniz daha doğrusu. E, yani nasıl bir şey istiyorsanız artık size kalmış, sizin zevkinize göre e, bir durum arkadaşlar. Bilmemiz gereken şey şu. Eğer Word ortamında resim eklemek istiyorsak ekle menüsünden resim ikonunu tıklarız. Buradan da resim ekleyebiliriz arkadaşlar. Küçük resim eklemek istiyorsak da artık kullanılmıyor ama pek fazla.
Gene de gösterelim. Mesela şuraya küçük resme tıkladığım zaman sağ tarafta bir pencere açılıyor. Orada git dediğimiz zaman arkadaşlar bakın küçük Word'a ait küçük resimler geliyor. İşte bu şurası ee, şurada Word'un içerisinde yer alan küçük küçük resimler geliyor. Hangisi işinize yarıyorsa onu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Tamam mı? Daha sonra arkadaşlar şunları silelim. Şunları silelim. Çıksın aradan. Ee, şu gezinti sekmesini kapatalım. Küçük resim. Tekrar ekle menümüzün şekiller kısmına girelim. Arkadaşlar şekiller kısmında size ait ee, yani işinize ne hangi şekil yarayacaksa onu kullanabilirsiniz. Onu sadece şekiller butonuna tıklayıp şuradan hangisi işinize yarıyorsa, bakın gene biçim menüsü açıldı. Hangisi işinize yarıyorsa o şekli kullanabilirsiniz. İşte bir konuşma baloncuğu yapıyorsanız şöyle bir konuşma baloncuğu yapıp içerisine metin ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın metin eklediğiniz zaman içerisine herhangi bir metin ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın büyüttüğümüz zaman yazılar gelecektir. Ee, bunun dışında arkadaşlar e, sayfamızda mesela biçim menüsü geldi ya, buradan işte içeriğini, rengini komple değiştirebilirsiniz. Artık size kalmış bir şey. Ee, şekil dolgusu verebilirsiniz veya ana hattını değiştirebilirsiniz. Ana hat dediğimiz kenarlıklardan bahsediyor. Şekil efektleri de verebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şekil efektleri de verebilirsiniz. Yani bu tamamıyla sizin zevkinize kalmış bir şey arkadaşlar. Tamam mı? Tamamıyla sizin zevkinize kalmış bir şey. Arkadaşlar Smart Art üç boyutlu e, menüler. üç boyutlu menü eklemek istiyorsanız Smart Art'tan eklersiniz. Mesela şöyle bir buton ekleyelim arkadaşlar. E, size zaten otomatikman kendisi veriyor. Diyor ki mesela işte e, kendiniz bu de, e, butonlar üzerinde değişiklik yapabilirsiniz. Mesela Ankara. Büyük harfle yazalım. Ankara. Ondan sonra İstanbul, İzmir ve Diyarbakır. Şimdi arkadaşlar bu butonlar üzerinde değişiklik yapabiliriz. Yani bize kalmış bir şey. Eğer sayfamıza üç boyutlu e, bir üç boyutlu bir e, buton eklemek istiyorsak veya menü eklemek istiyorsak Smart Art üzerinden yapıyoruz. Smart Art dediğim deyince arkadaşlar üç boyutlu e, butonlar, üç boyutlu grafikler, üç boyutlu e, artık şekiller diyelim. Size kalmış bir şey yani. Burada bir sürü üç boyutlu e, şekil, resim, ilişki, hiyerarşi, döngü, liste gibi kısımlar var. Siz hangisini kullanmak isterseniz oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Onları indiriyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar şunları silelim.
Evet. Daha sonra arkadaşlar mesela e, grafik. Arkadaşlar grafik seçtiğiniz zaman sizi bir Excel sayfasına aktarır. Şimdi Excel sayfasına aktarmasının sebebi nedir? Siz verilerinizi Excel'den oluşturursunuz. Excel'i de anlatacağım. Ayrı bir ders olarak anlatacağım. Siz verilerinizi Excel ortamında oluşturursunuz. Excel ortamında oluşturduğunuz veriler Word ortamına e, direkt grafik olarak aktarılır. Nasıl? Şöyle. Mesela diyelim ki e, hava durumu ile ilgili konuşalım. <coughs> Pardon. Mesela şuraya Ankara, şuraya İstanbul, şuraya İzmir yazdığımız zaman işte bugün ayın nedir? Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi gibi. Mesela bu verilerimiz de olsun. Arkadaşlar bakın, Word'e geçiş yaptığımız zaman e, şunu aşağı indirelim. Şunu aşağı indirelim. Bir saniye. Arkadaşlar bakın, e, İzmir, İstanbul, Ankara'nın işte çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi günkü hava durumlarını buradan takip edebilirsiniz. Siz buradaki verileri değiştirdiğiniz zaman otomatikman oradaki veriler de değişir. Mesela burada seksen yaptığım zaman daha bariz görün diye. Bakın buraya seksen yaptığım zaman otomatikman mesela şurasını seksen, on, iki. Şuraya ee, bir saniye. Şöyle değiştirdiğimiz zaman bunun güncellenmesi gerekiyor arkadaşlar. Grafik tipinden kaynaklanan bir sıkıntı mı acaba? Şöyle yapalım mesela sütun grafiğini şunu seçelim.
Ha, seksen şey boyut olarak çok yüksek. Evet, boyut olarak çok yüksek. Bunu mesela on beş yapalım. Evet. Bakın siz buradaki verileri değiştirdiğiniz zaman otomatik olursa. Grafikten kaynaklanan bazen durumlar olabiliyor. Bir de e, çok büyük rakamlar yazdığınız zaman görmeyebiliyor arkadaşlar. O yüzden sizin e, grafik seçerken çok dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela burayı seksen yaparsak çok farklı bir boyut aldı. Yani otomatikman olması lazım. Demek ki grafikten kaynaklanan bir durumda. Şurayı seksen yaptığınız zaman herhangi bir sıkıntı kalmıyor arkadaşlar. Tamam mı? Arkadaşlar burada da yine tasarım, düzen ve biçim diye üç tane sekme geldi. Ee, siz eğer buraya grafik eklediğiniz zaman üç tane e, buton şey menü geliyor arkadaşlar. Tamam mı? Daha sonra ekran görüntüsü. Ekran görüntüsü dediğimiz zaman arkadaşlar kullandığımız ekranın hangi ekranı kullanmak istiyorsak, oranın ekran fotoğrafını almak istiyorsak şurada ekran görüntüsünü tıklarsınız. Ekran e, görüntüsünü alırsınız arkadaşlar. Daha sonra köprü. Arkadaşlar bakın köprü de çok kullanılır. Mesela ben YouTube kanalıma köprü vermek istiyorum. Şuraya YouTube'u seçtikten sonra şuraya köprüyü tıkladığımda arkadaşlar bakın görüntülecek metin YouTube. Şuraya w w w işte youtube nokta com nokta tr yaptığım zaman arkadaşlar artık benim YouTube e, kısmına tıkladığımda YouTube sayfası açılması lazım. Kontrole bastığım zaman arkadaşlar bakın üzerine geldiğimde el işaretine dönüştü. Bastığımda artık H T M L sayfası YouTube şeklinde H T M L sayfası açacaktır. Yani eğer e, sayfama köprü eklemek istiyorsam şuradan ekleme menüsünden köprü. Bazen de dosya ekleriz arkadaşlar. Yani şuraya köprü içerisine tıkladığımız zaman arkadaşlar şuradan herhangi bir tweet e, veya ne bileyim fotoğraf veya dosya olarak ekleyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar yer işareti arkadaşlar şuraya sayfamıza belli bir yer eklemek istiyorsak mesela atıyorum çok binlerce sayfadan oluşan bir Word sayfası olabilir. Yer işareti dediğimiz zaman o sayfaya yer ekleriz. Yani kaldığımız yeri eklememiz için yer işareti olarak verilebiliriz. Mesela şuraya işte yazarız. Emrah ekle dediğimiz zaman arkadaşlar otomatikman bizim artık bu sayfamızda ee, yer işaretimiz bellidir arkadaşlar. Yani şuraya tıkladığımız zaman şuraya yer işaretimiz artık Emrah olarak gelecektir. Tamam mı? Çapraz başvuruda arkadaşlar e, sizin belge içerisinde yapmış olduğunuz e, işlemleri hani e, çapraz olarak değerlendirir. Yani eğer biz bir başlık veya bir sayfa numarası ekliyorsak Başvuru türüyle başvuru ekle kısmının arasında e, ikisini beraber başvuru yapabiliriz. Yani bizim sayfamızla başlığımız, şey sayfa numarası ile başlık arasında bir ilişki oluşturur. İkisi arasındaki e, başvuruları çapraz olarak değerlendireceğiz. Yani bir veriyi iki defa iki yönden sorgulamak gibi de düşünebiliriz. Arkadaşlar üst bilgi sayfamıza üst bilgi eklemeyi sağlar. Bakın şöyle üst bilgiler, bir sürü üst bilgi var. Sen hangisini istersen sayfanın üst bilgi eklersin. Şöyle sanal gözükür. Yani saydam gözükür. Alt bilgi de sayfaya sayfaya alt bilgi eklemeyi sağlar. Şöyle tıkladığımız zaman mesela şuraya sayfamıza alt bilgi eklemeyi sağlar. Sayfamıza alt bilgi eklemeyi sağlar. Çift tıkladığımız zaman bakın saydam halde görünüyor arkadaşlar. Arkadaşlar sayfa numarası sayfanın başına veya sonuna sayfa numarası ekleyebiliriz. Sayfa kenar boşluklarından oluşturabiliriz. Geçerli konum her konuma, hangi konumdan başlamak istiyorsak o sayfaya sayfa numarası ekleyebiliriz. Metin kutusu Word'de en çok en fazla kullanılan bir durumdur arkadaşlar. Mesela ben şuraya şuraya bak imleci tıkladığım zaman aşağı geliyor. Bir de yukarı bastığım zaman buraya geliyor. Ama ben şu alana fotoğraf eklemek istiyorsam işte onu metin kutusuyla yapabilirim. Yani anca metin kutusunu alırım. Şuraya tıklarım. Alırım metin kutusunu. Şuraya çekerim. Şöyle küçültürüm mesela. Şuraya yazabilirim. İşte ee, Emrah Şimşek. Yani e, sayfanın herhangi bir yerine veri aktarımı yapmak istiyorsa bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ekle menüsündeki e, bir sonraki butonumuz hızlı parçalar. Hızlı parçalarda arkadaşlar otomatik metin, belge özelliği, yapı taşları düzenleyicisi. Yani sizin e, artık işinize hangisi yarıyorsa, mesela şurada hızlı parçalar tıkladığım zaman otomatikman şu metin belgesi açık olduğu için oraya geldi. Veya hızlı parçalar tıkladığım zaman otomatik metine tıkladığım zaman mesela şuraya A'ya bastığım zaman otomatikman A geldi. Yani siz bazen e, bir sayfada mesela on defa kitabınızın isminizi yazabilirsiniz. İşte hızlı parçalardan onu ayarlarsınız arkadaşlar. Ona her tıkladığınız zaman hızlı bir şekilde nereye aktarmak istiyorsanız artık imleciniz neredeyse oraya veri aktarır. WordArt sayfanıza şekilli yazı ekleme yeridir arkadaşlar. Yani şuraya bastığınız zaman mesela şekilli yazı ekler. Mesela şuraya şöyle uzatalım arkadaşlar. Sayfanıza şekilli yazı eklemeyi sağlar arkadaşlar.
Arkadaşlar şurada büyük harf, büyük harf butonu var arkadaşlar. Şuraya tıkladığımız zaman, evet. Mesela büyük harfe tıkladığımız zaman bu genelde gazetelerde olur. Gazetelerin ilk harfi genelde büyük olur ya, sonra metinler şöyle devam eder. İşte bu buradan yapılıyor arkadaşlar, büyük harf kısmından. İmza satırı sayfamıza imza eklemek için kullanılan kısımdır. Şuraya işte adınızı, soyadınızı, şuraya ünvanınızı yazabilirsiniz, e-posta adresinizi yazabilirsiniz. Tamam bastığınız zaman şöyle bir e, kısım gelecektir. Şuraya mesela Emre, şuraya e, müdür, şuraya işte Emre S M S K yirmi yirmi üç et gmail nokta com yazdığımız zaman arkadaşlar buraya e, imzamız geldi arkadaşlar. Bakın şöyle büyüttüğümüz zaman imzamız geldi. Arkadaşlar tarih ve saat sayfamıza tarih ve saat eklememizi sağlar. Şöyle bastığımız zaman sayfamıza tarih ve saati e, ekler. Nesne olarak da sayfamıza herhangi bir e, Word, Excel, P D F sayfası eklememizi sağlar arkadaşlar. Hangisi işimize yarıyorsa onu eklememizi sağlar arkadaşlar. Denklem kısmı Word sayfasında pek fazla kullanılmaz ama genelde bilin arkadaşlar. Sayfamıza denklem eklenir. Yani matematiksel bir işlem yapıyorsak şuraya bir sürü denklem geldi bak. Şöyle x bölü y kesiri olarak da gösterebiliriz. Yani siz artık şuradan ee, şuradan değiştirebilirsiniz. Mesela beş bölü şöyle beş bölü üç şeklinde düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar simgede, yani klavyede olmayan simgeleri, tüm simgeler dediğimiz zaman klavyede olmayan simgeleri Word sayfamıza eklememizi sağlar. Şurada bir sürü menü var, şey simge var. Bunları eklememizi sağlar. Arkadaşlar e, ekle menüsündeki ikonlara değindik. E, burada kafanıza takılan herhangi bir soru olursa videonun alt kısmında sorular sorabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.